Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Kayseri. Kayseri şekerle ilgili bir video çalışması yapalım bakalım. Neler olmuş, neler bitmiş. Hem oruçluyuz, biraz zaman geçsin, vakit geçsin diye kafamız dilimizin döndüğünce anlatalım bakalım. Şimdi bunu soran arkadaşlar olmuş, onun için bir anlatalım. Şimdi bu haftalık çalışması, haftalık çalışmasına göre bu şu alanı, mor iki tane alanı biz destek ve direnç olarak belirledik. Peki aynı zamanda ne yapmamız lazımdı? Bu alandaki geriye çekilmelerini ya da yükselişe nereden başlayacağını bulmamız için ne yapmamız lazımdı? Bir, düşen trendini belirlemek. İki, yükseliş, düşüş trendini de üst kamasından belirlememiz ve çizgi çizmemiz gerekiyordu. Onları da yaptık ve bizim için gelmesi gereken nokta neresi çıktı? Evet, yirmi sekiz nokta yetmiş iki. Bu uzun zamandan beri aslında savunduğum bir noktaydı. otuz sekiz seksen iki bölgelerinden beri ben aşağı doğru, aşağı yönlü geri çekilmelerini beklediğimi daha önce de söylemiştim. Ee, ama e, şimdi şöyle bir şey var. Yeni bir hisse olduğundan kaynaklı on yedi otuz iki bölgelerinden, yani halka arz olduğundan kaynaklı yukarıya doğru da e, elli altı kırk bölgelerine kadar yükseliş sergiledi. O da e, ortalama iki x falan. Genel olarak e, insanları içeri almadan, içeri alma politikalarını sergilemeden, yüksek e, firmalarda yüksek kazançlar sağlamadan gözlemlediğimiz e, içeri alma politikalarını yapmadan bence bunu sonlandırmıyorlar. Onun için ben daha sert yukarıya doğru e, hareketlerine devam edeceğini işin açıkçası düşünüyorum. Ki halka arzlar bu kadar e, on tavan on tavan, on beş tavan on beş, sekiz sekiz tavanlar böyle giderken e, bunu yapmaması birazcık şey olur. O da farklı bir şekilde stratejiyle yukarıya doğru aldırıp sattırmak, aldırıp sattırmak politikasına devam edecektir. Bazı şirketler e, hisselerinin e, belli bir bölümünü e, ucuz maliyetin altında e, dağıtıcılara e, satıyorlar arkadaşlar. O dağıtıcılar da alıp el değiştire el değiştire böyle e, yukarıya doğru tavan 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 götürüp götürüp yukarıda işte ondan sonra e, satıyorlar. Ama Kayseri Şeker bunu yapmamış. Onu tebrik ederiz. E, bu şekilde de kalkışlarına bence ilerleyen zamanlarda yapacaktır. Alt bölgesi kandırma bölgesi olarak da e, ben e, dediğim gibi e, yirmi sekiz otuz iki bölgelerine kadar geri çekilerek daha sonra tekrardan yukarıdaki direnç olarak da gördüğünüz gibi artık hem düşen trend ve aynı zamanda burada bir sağlam direnç olarak gördüğümüz otuz dört yirmi altı bölgelerine takılacak. Peki bunun üstünde kırı, kırdığı zaman, sert kırılımlar olduğu zaman da yukarıya yönlü sert ataklarına e, sağlıklı bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Onun için çok fazla e, söylenecek bir şey yok. Tabii ki göstergelerimize bakalım. İndikatörlerimiz ne diyor? Gördüğünüz gibi aynı benim gibi aynı şeyi düşünüyor. Göstergelerde aşağı yönlü hareketler başladığını e, büyük bir ihtimal haftalıkta, yani bir de bu haftalıkta elli periyotlarını kırmış ve aşağı doğru geliyor gibi düşünebiliriz. Bu bölüm geldiği zaman da ortalama o da e, sıfır şey yirmi yedi otuz bölgelerine kadar geri çekilmiş olacaktır. Ondan sonra da e, yukarı yönlü ataklarına başlayacaktır diye düşünüyoruz. Onun için ne diyoruz? Birazcık daha sabır diyoruz. Endekste bu arada kalıcılığını sağladığı zaman o da yukarı yönlü sert ataklarına uzun vadede e, deneyecektir diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.